Arkadaşlar ben Mehmet Tuğutlu, değerli öğrencim Tonguç'la beraber size birkaç tane matris sorusu çözeceğiz.
Harika.
Bakalım şimdi ilk kağıdımıza geçelim. Matris sorularında şöyle bir şey. Şöyle bir şey verdiği zaman bunun hemen matris olduğunu aklına getireceksin Tonguç'um.
Matrix hocam, Matrix.
Matrix gibi, aynen Matrix gibi. Bak böyle sayılar böyle karma karışık duruyor bir yerde. Şimdi bunu gördüğümüz zaman üzerinde T yazıyor. Allah Allah. T'yi gördüğümüz zaman A'nın transpozu aklımıza gelecek. <laughs> Bu da çok basit bir şekilde satırlar sütun oluyor diyoruz. Bak şunlar satırdır Tonguç.
Evet hocam.
Bunlar da sütunlardır. Bak şu bir sütun, şu da bir satır.
Evet.
Şimdi satırlar sütun oluyor AT'de. O zaman AT'yi hemen yazıyorum. Bak şimdi buraya. Bunun satırı 4 3'tü ya.
Evet.
4 3 sütun haline geliyor. Bunun satırı 1 2'di ya.
Ha.
1 2 sütun haline geliyor ve AT'yi buldum bile. Sonrasında AT'yi x'ten, AT'den A'yı çıkartacağım bak. AT eksi A 4 3 1 2. Dikkat et Tonguç. Bunlar çıkarken inanılmaz basit bir kural var. Bundan bu çıkıyor 0.
Evet, tamam, tamam.
Bundan bu çıkıyor eksi 2.
Aa.
Bundan bu çıkıyor 2. Bundan da bu çıkıyor 0.
Harika, harika.
Anlaştık mı Tonguç'um?
Harika hocam.
Şimdi sonrasında da çok basit daha bir kural var. Bak A böyle bir çizgiler görünce etrafında A'nın determinantı demek.
Deterjan hocam.
Deterjan gibi aynen. Determinant da çapraz çarpımları çıkar diye bir formül ezberleyeceksin aklında. Çapraz çarpım ne demek? Hemen anlamaya çalışalım. Bununla bunu çarpıyorsun Tonguç. Bununla bunu çarpıyorsun. Bununla bunu çarpıyorsun, birbirinden çıkartıyorsun. Yani adam bize 0, eksi 2, 2, 0'ın determinantını soruyor. Bak etrafına çizgiler koymuş.
Evet hocam.
Bunu gördüğümüz zaman hemen şunu yapacağız. Bununla bunu çarpıyorsun. 0 çarpı 0 eksi bununla bunu çarpıyorsun. 2 çarpı eksi 2 diyorsun. Çat, bunun cevabı da 4 çıkar Tonguç'cum.
Harika.
Bu kadar basit bir soru. LYS'de geçen sene çıkmış. Aynı tarz bir soru.
Ne kadar güzel hocam.
Aman işte bir tane sorun garanti. Bak bir tane daha matris sorusu.
Sayenizde hocam.
Çok karışık gözüküyor. Aman Allah'ım diyorsun.
Boş, boş.
Halbuki inanılmaz basit bir soru. Sadece ilişkiyi çözebilmek. Ne yapacağız biliyor musun Tonguç? Bak bunu gördük. 3'e 3 matris. Bununla çarpılıyor. Ulan bunu 3'e 3 matris çarpacak 50 saat uzun sürer. Hiç kasmayacağız. Diyeceğiz ki ulan burada bir ilişki vardır. Kesin bir ilişki vardır diyeceğiz. Bak 1 ile bilmem ne çarpılmış bu çıkmış. 2 ile bilmem ne çarpılmış bu çıkmış. Bize 5 ile bu çarpılırsa, B çarpılırsa ne çıkar diye soruyor. Bak Tonguç, enteresan bir ilişki var burada. Eğer sen bunu 2 ile çarparsan, bunu 2 ile çarparsan ve pardon bunu 3 ile çarparsan, bak bunu 3 ile çarp, bir de bunu 1 ile çarp, yani hiçbir şey yapma, bunu ekle.
Aa.
Bak 3 kere 1 3, 2 daha 5 eder. Allah Allah, bak görüyor musun? Bu çıktı.
Aa, doğru.
3 kere 2 6, 3 daha 9 eder, görebiliyor musun?
Aa.
4 kere 3 12, 12 eksi 1 daha 11 eder. Bak bunu gördüğümüz zaman Allah Allah diyeceğiz.
Doğru.
Ulan demek ki aynı zımbırtıyı ben bunu da yapabilirim. O zaman bunu da 3 ile çarpacağım ve bunu da 1 ile çarpacağım.
Ha.
Yani hiçbir şey yapmayacağım ve buna ekleyeceğim.
Tamam.
İşte bu kadar. Bunları eklersem ne çıkıyor? Bak 3 ile eksi 2 çarp. Kaç eder? Eksi 6.
Eksi 6.
Bir de buna 4 ekle. Çat.
2.
Eksi 2 eder. O zaman bizim bulmamız gereken matrisin ilk satırını bulduk.
Eksi 2 pardon. Eksi 2.
Evet, ardından hemen 5 ile 3'ü çarp 15.
15.
1 de ekle.
16.
16, harikasın. 3 ile 1'i çarp 3.
3.
Bir 0 da ekle.
3.
İşte bu kadar canım. Cevabımız bu kadar.
Harika.
Buna benzer bir soru çıkmış. Hiç kasmamıza gerek yok. Basit bir ilişkiyi düşüneceğiz ve soruyu çözeceğiz.
Harika hocam.
Şimdi ödüllü sorumuzu yap. Cevaplara gönder bakalım.